Papağanlar ne yer? İlk olarak papağanların sadece tohumla beslenmesi büyük bir yanlıştır. Tohumlar bolca enerji sağlar ama vitamin ve mineral açısından yetersizdir. Bu da uzun vadede ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Doğru bir beslenme planı kaliteli bir pelet yemle başlamalı. Peletler protein, vitamin ve mineraller açısından dengelidir ve günlük beslenmenin temelini oluşturmalıdır. İkinci olarak papağanlara taze sebzeler vermeyi unutmayın. Havuç, brokoli, kabak ve biber gibi sebzeler onların bağışıklığını güçlendirir ve sindirimlerini destekler. Üçüncü madde, meyveler. Elma, muz ve armut gibi meyveler küçük miktarlarda sunulabilir. Ancak unutmayın, meyveler şekerlidir. Aşırıya kaçmak kilo alımına ve sindirim sorunlarına neden olabilir. Dördüncü olarak bazı yiyecekler kesinlikle yasaktır. Avokado, çikolata, kahve, soğan ve sarımsak gibi besinler papağanlar için toksiktir. Küçük bir miktarı bile hayati risk taşıyabilir. Beşinci madde, kalsiyum ve mineral desteği. Özellikle tüy ve kemik gelişimi için mürekkep balığı kemiği veya özel mineral blokları kullanılmalıdır.